Özgürüz Radyo'dasınız. Türkiye Nereye programının yeni bir bölümünde birlikteyiz. Amerikan seçimlerini izliyoruz. Nefesleri tutmuş halde sanki Türkiye'de oluyormuş gibi seçim. Herkeste bir heyecan. Bugüne kadar haritada yerini bilmediğimiz eyaletlerin tasası bize düşmüş durumda. Ve merakla, heyecanla, ilgiyle, kaygıyla izliyoruz Amerika'da olup bitenleri. Şimdi aynı bizim gibi ilgiyle izleyen bir akademisyen, bir aktivist, Pratt Institute'dan bir öğretim üyesi aynı zamanda hem de çok sevdiğimiz arkadaşımız Kumru Toktamış'a bağlanıyoruz. New York'tan. Kumru, yayınımıza hoş geldin.
Merhaba, merhaba Can.
Evet, ODTÜ'den ortak geçmişimiz var Kumru'yla. Bilmiyorum sen de orada mıydın? Meşhur bir Timur Selçuk konseri vardır. ODTÜ'nün tarihine kazınmış.
Valla ben o sırada orada değilim.
Evet.
Ben daha o zaman lise öğrencisiydim. Rica ediyorum o kadar.
Öyle mi? <laughs> Peki, çok farklı değilmiş. Birkaç sene arayla kaçırmışsın demek.
Evet, birkaç sene benim için tabii çok önemlidir.
<laughs>
Bir de yine bugün de herhalde seninle şeyi konuşacağız. Şimdi Trump bizi nasıl kör kuyularda bıraktı.
Aynen.
Pek Timur Selçuk'un ruhuna uygun değil ama yine de bayağı kör kuyularda şu anda.
Doğru, bıraktı gitti değil mi?
Evet, <laughs> bıraktı gitti. İnşallah gider de <laughs> biz kör kuyuyu konuşalım seninle bir.
Evet ve bugün, yarın ve daima neler olacağını yer küremizde ve Amerika'da onu konuşalım. Timur Selçuk'u anmış olduk böylece.
Ya, sorma.
Ya şununla başlayalım. Bir defa bu iş mahkemede bitecek kesin, doğru mu? Ya da sokakta bir hareketlilik bekliyor musun bundan sonra?
İkisi, sanırım ikisi de yani şu anda şey gibi şöyle gözüküyor. Yani Trump'ın zaten iş hayatından biliyorduk biz bunu. Böyle bir sürekli bir mahkeme tehdidiyle adam yaşıyormuş iş hayatını, emlakçılığını da öyle yaşıyormuş. İşte metresleriyle de öyle yaşıyormuş. Amerikan siyasetini de o hale getirdi. Sürekli bir mahkemeye vereceğim tehdidi savuruyor.
Hı.
Yalnız o konuda konuşma çok ilginç. Anayasa hukukçuları konuştular. Yani mahkemeye verecek, önce bir mahkemenin kabul etmesi lazım. Tamam mı?
Hı hı.
Avukat bulamaz kendisine dediler.
Öyle mi? O kadar.
Ha, bunu dedi. Yani şey yok, temeli yok çünkü dediler. Ama Trump'ın bulduğu da avukat tiplemelerini biliyoruz yani.
Evet.
Elbet birini bulur. Yani her arayanın bir avukatı çıkar.
Hı hı.
Lafı da var bu arada. Dolayısıyla bu mahkemeye gideceğim diyor. İlginç olan, esas benim için daha önemli birisi olan Senato Başkanı Mitch McConnell, bırakalım süreç işlesin dedi. Bu iyi bir işaret.
Hı hı.
Yani Mitch McConnell'a <laughs> iyi, olumlu bir şey söylemeye pek niyetim yoktu ama bu iyi bir işaret.
Öte yandan çok enteresan.
Cumhuriyetçi biri olduğu için mi önemsiyorsun?
Hem cumhuriyetçi olduğu için hem de yani her kralın bir kral yapıcısı vardır. Mitch McConnell'ın aslında yani perdenin çok da arkasında olmayan çok önemli bir adamdı Trump yönetimi boyunca.
Aha.
Yani bu son yüksek mahkemeye üye konulmasından tut da ya da Obama'nın koymasına, Obama'nın yüksek mahkemeye üye seçmesine 8 ay öncesi diye seçimlerden engel olmuştu.
Aha.
Bu sefer 1,5 ay önceydi ve yaptı bu işi. Yani Mitch McConnell çok önemli bir senato çok önemli bir yerdir Amerika'da.
Aha. Aha.
Şimdi bu adam dedi ki bırakalım süreç işlesin dedi. Bu önemli bir şey ama öte yandan başka bir senatör, yine çok önemli bir senatör ki bu zamanında göya işte orta yolcu senatörlerden biriydi, uzlaşmacı senatörlerden biriydi. O ise bu sabah <laughs> gördüm ama haberlerde gördüm. Trump'ın mahkeme fonuna 1 milyon dolar yatırmaya hazırım
Güzel.
buyurmuş beyefendi.
Evet.
Onun için yani böyle bir hukuki süreç olacak mı olmayacak mı kaygısı hepimizde var. Sokaklar
Sokak. Hı hı.
dediğin zaman bu da enteresan. Şimdi New York'ta yollar, sokaklardaydı insanlar oyumuz sayılsın diye. Bu arada kimse ilgilenmiyor ama New York'ta da hala oylar sayılıyor.
<laughs> Neden ilgilen?
Herkesin aklı fikri Georgia'da, Arizona'da, Pennsylvania'da. Biz de hala sayıyoruz oyları. Ne var? Şimdi New York'ta insanlar sokaklardaydı son aya kadar sayılsın diye. Şimdi öte yandan daha tehlikeli olan New York'ta asla olmayacağını düşündüğüm şeyler Pennsylvania'da oluyor. O da silahlı unsurlar oy sayma istasyonlarının etrafında dolaşıyorlar. Yani biz o unsurların daha çok oy vermeye çalışan insanlara engel olmak üzere oralarda, tehdit etmek üzere oralarda gözükmesinden korkuyorduk.
Hı.
Çünkü Amerika'nın güneyinde böyle bir gelenek vardır hakikaten siyahlara karşı. Ama oradan daha çok şimdi şu anda <laughs> o da enteresan tabii. Bazı eyaletlerde sayımlar durdurulsun diye dolaşıyorlar.
Hı hı.
Orada şunu yayıyorlar ki Türkiye'de de bu görüş çok yaygın, onu konuşalım istersen. İşte bu sayım mayım değil, bu şimdi oyları değiştirme sürecidir aslında falan gibi bir komplo iddiasıyla.
Hı.
Şimdi bazı eyaletlerde de sayım devam etsin diyor Trump. Dolayısıyla yani her ikisi birden olabilecek bir şey değil bu. Yani hani Amerika'da bütün seçimlere eyaletlerin kendileri karar verir. Eyaletler nasıl olacağına karar verir. Georgia'da büyük ihtimal yeniden sayım yapılacak.
Aha.
Diğerlerinde de sayım durdurulmayacak. Ama silahla durdurulur mu? Kıyametler kopar mı? Bu artık biraz Cumhuriyetlerin sağduyusuna kalmış durumda.
Var sanki değil mi Cumhuriyetçi cenahtan biraz önce verdiğin örnektekine benzer sağduyulu sesler?
Ya eskiden vardı, Trump'a kadar vardı bunlar. Yani olmayan insanlar değildi. Ama şu yani biz 4 yılda o insanların hepsinin sesi kesildi. Ya da bayağı Trumpçı oldular onlar. Şimdi şöyle bir şey var. Ya hemen girelim mi buna bilmiyorum ama şimdi örneğin Arizona'da Biden'ın alacağı kesin gözüyle bakılıyor gibi gözüküyor. Önemli bir eyalet Arizona oy miktarı olarak. Ama şimdi Arizona'da Biden neden alıyor biliyor musun? Arizona'nın eski senatörü McCain, bir işte Vietnam gazisi, tam böyle hani sağduyunun sesi ama öte yandan da hani Amerikan yayılmacılığının politikacılarından bir tanesi. Bu çok önemliydi iki partinin arasında orta yolu bulma konusunda.
Hı hı.
McCain öldü ve ailesi Trump'ın cenazesine gelmesine, yani davet etmediler değil, Trump cenazeye gelmesin dediler.
Dedi. Hı.
Dediler. Aile bunu dedi. Şimdi şu anda <laughs> Arizona'daki, yani tabii başka unsurlar da vardır, belki Latin unsurlar vardır falan filan ama Arizona'daki Biden'ın o dar zaferinin nedeni McCain ailesi ve McCain'in taraftarları yüzünden oluyor.
Hı, okay.
Yani bu kadar
Peki yani bu silah meselesi gerçekten seni mesela kişisel olarak kaygılandırıyor mu? Yani böyle bir şey ne olabilir, ne yapabilirler ve nasıl bir topluluktan bahsediyoruz? Bunlar hani kamunun denetimi altında güçler mi yoksa silahlı sivil Amerikalılar mı?
silahlı sivil Amerikalılar. Şimdi ya bu konuda hani hep bana yüzde soruyorlar. Bu dediğin unsurlar yüzde kaçtır diyorlar. Bilmiyorum, yüzdesini bilmiyorum. Bilen de yok çünkü Amerika'da herkesin silahlanma hakkı var.
Evet.
Yani <laughs> Amerika çok benzer bir şekilde pek ortalıkta görünmezken şimdi siyahlar da silahlarıyla poz vermeye başladılar. Tıpkı eski siyah panterler dönemindeki gibi.
Bu arada hatırlatalım, Kumru Toktamış siyasi kitle hareketlerinin tarihçesi üzerine çalışan bir akademisyen, doğru mu? Yani Amerika'nın tarihinde böyle bir silahlarla müdahale var mı seçime?
Evet. Amerika'nın güneyinde var. Amerika'nın güneyinde yani öncelikle birincisi siyahların seçmen olarak kayıt olmalarının bile önüne silahla geçme dönemi var.
Güneyde var.
Bu iç savaşta, yani bizim bildiğimiz linçler falan filan iç savaş sonrası başlayan şeyler, yani kölecilik kalktıktan sonra başlayan durumlar.
Hı.
Oralarda bir tehdit unsuru olarak, bir bastırma unsuru olarak silah, beyazlardaki silah çok yaygın. Ama aynı şekilde Amerika'nın güneyinde siyahlar da silahlı. Bak çok enteresandır.
Evet.
Büyük şehirlerde silah edinmek zordur. New York'ta silah edinemeyiz kolay kolay.
Hı.
Pennsylvania'da kolay kolay silah edinemezsin. Neden? Çünkü buralarda siyahlar vardır ve o siyahlar silah edinmesin diye biz de silah edinmeyiz. Yani Anayasa Mahkemesi'ne çıkabilecek bir durumdur bu.
Ha.
Ha şimdi şunu diyeceğim. Ya bu silahlı unsurlar, bu silahlı kemik unsurlar hep vardılar.
Şimdi bunları ortaya Trump çıkarmadı. Zaten özellikle söylemek istediğim bu. Cumhuriyetçi Parti bu türden silahlanmaya her zaman ön verdi, her zaman onayladı. Önüne geçilmesine her zaman önünü kapattı. Dolayısıyla Cumhuriyetçi Parti'nin zaten hazırlığını yaptığı bir süreci Trump mobilize etti. Burada ilginç olan şu, tabii ki bu türden sokak unsurlarını diğer Cumhuriyetçi Parti yerel unsurlar işte ellerinin altında kullanıyorlardı. Trump haydi sokağa.
Hı.
Şunu duydunuz mu bilmiyorum. Cuma günüydü galiba. Bu silah bile değil, bu saldırı. Bir Biden otobüsü geçiyor. Biden kampanya otobüsü geçiyor ve Trumpçı unsurlar otobüsü yoldan çıkartıyorlar. Otobüs yani devrilmiyor da hani yana düşüyor şeyde, şarampole düşüyor. Ve bu Trump'ın oğlu, aferin çok iyi yaptınız dedi.
Hı.
Şimdi
Evet, teşvik ortada. Peki Kumru, biraz daha genele girersek, şimdi yani bu tarihi seçim lafı her şeyde kullanılır, birçok seçimde kullanılır ama bu sefer hakikaten yerini buldu diyebilir miyiz? Bu gerçekten bir dönüm noktası mıydı Amerikan tarihi için?
valla şimdi büyük, eğer Biden kazanırsa bir dönüm noktası değil de bir hani yeniden bir yerine oturma noktası gibi bir şey olacak.
Hı.
Yani yepyeni bir çağ başlamayacak.
Amerika olmayacak, evet, ama Trump'ın, yani şunu söyleyebilir miyiz ya, bu aslında Biden'la Trump arasında bir seçim değil, Trump kalsın mı gitsin mi seçimiydi insanlar arasında.
Kesinlikle doğru. Kesinlikle doğru.
Hı.
Bu kesinlikle doğru. Zaten onun için Biden o kadar var olan yapıların, statüskonun adamı ki. Yani o şey, hani var olan yapımıza sahip çıkacak mıyız?
Hı hı.
Yoksa bunu bu türden bir sağcı radikalizmle çivisinden çıkartacak mıyız?
Çılgın.
Kesinlikle bu Trump kalsın mı gitsin mi seçimi? Bu doğru.
Hı hı.
Bu kesinlikle doğru. Ha, öte yandan beni daha çok ilgilendiren Trump bir neden değil. Trump bir sonuç.
Hı hı.
Yani bunu anlamamız lazım. Yani diyelim ki şimdi bir saat sonra ya da 2 gün sonra Biden kesin kazandı diyeceğiz. Yaşasın, çok sevineceğiz, sokaklara döküleceğiz. Trump'a oy veren %49'u ne yapacağız biz? Yani bu...
Peki neyin sonucu? Biraz ona girelim o zaman. Bu aslında bize buralarda çok sorulan ya nasıl oluyor da Erdoğan halkın yarısının oyunu alıyor sorusuna çok benziyor. Biraz galiba global bir şeyden söz ediyoruz buradan itibaren. Biraz bize o Trump'ı var eden koşullardan bahseder misin?
Şimdi Can, sağ ol bunu sorduğun için. Çünkü hakikaten şimdi ben şeyden korkuyordum. Şimdi biz seninle birlikte siyaset bilimi okuduk ama ben siyaset bilimci değilim. Yani sayılar, rakamlar, oranlar falan peşinde Koşamıyorum çok fazla. Ama şu süreçleri hakikaten izliyoruz.
Evet.
O çok önemli ve bence bunu konuşmak gerekiyor.
Zaten şunu hatırlatalım. Cuma günü yapıyoruz bu kaydı. Yani cumartesi, pazar, pazartesi bu yayının tekrarını dinleyecek olan dinleyicilerimiz için belki de bazıları bayatlamış olacak. O yüzden büyük sürece, büyük resme bakmakta yarar var.
Evet. Yani bu büyük resme baktığımız zaman şimdi açık olan şu ki bu beyazların işsizleşmesi süreci 80'li yıllarda başladı. Beyazların işsizleşmesi diye bir başlık var. Şimdi ikinci başlık beyaz ayrıcalığının kaybedilmesi de var. Yani siyahların artık gerçek eşitliği edinme, gerçek yurttaşlık eşitliğini edinmiş olmaları, gerçekten hani ikinci sınıf vatandaş görmemeye hukuki olarak başlama dönemi de aynı zamanda başladı. Üçüncüsü bir de Hispanikler, Latinler de siyasi bir güç olarak ortaya çıktı. Dolayısıyla hem işsizleşen hem de ayrıcalıklarını yitiren beyazlar ister istemez, özellikle beyaz erkekler diyoruz buna ama hani beyaz kadınlar da çok <laughs> oy veriyorlar Trump'a.
Hı hı.
İşte bu yani ben şunu hatırlıyorum. <laughs> Bize ODTÜ'de şeyi öğretirken faşizmin yükselişini Avrupa'da öğretirken insanların hoşnutsuzluğun, halkın hoşnutsuzluğun öfkesi diye öğretilmişti. Şimdi halkın hoşnutsuzluğu var zaten. Şu veya bu nedenden. İşsizleşme yüzünden var, neoliberal politikalar yüzünden var, ayrıcalıklarını kaybetmeleri yüzünden var. Şimdi bunu bir şekilde orta yolcu politikacılar, gerek Cumhuriyetçi Parti'den olsun, gerek Demokrat Parti'den olsun, bunlar bir şekilde bunu yatıştırabilmenin araçlarını geliştirebiliyorlardı 30 yıldır, 40 yıldır. Ama bir yandan <laughs> da bu süreç devam ediyor. Bu yapısal süreç devam ediyor. Trump artık o öfkenin yeter artık deme biçimi.
Hı.
<laughs> Biz daha fazla hani bizle oyun oynamayın. <laughs> Biz öfkeliyiz, biz kızgınız. Bu öfke çok daha farklı kanalize edilebilirdi. O yüzden şunu çok rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Sanders'in kitle tabanıyla Trump'ın kitle tabanının örtüştüğü yerler var. Özellikle Virginia'daki madenciler söz konusu olduğunda, bu eski endüstrileşme alanlarındaki bölgelerindeki yerler söz konusu olduğunda böyle bir öfke var. Bu öfke bir yerden patlayacaktı. Bu ne kadar Almanya'ya, 1930'ların Almanya'sına benziyor. Bu öfke
Maalesef, maalesef. Tabii Obama'nın başkan olması ve onun başkanlık süreci de muhtemelen bunu daha da artırdı değil mi?
Tabii. İşte Obama çok enteresandı orada. Çünkü Obama ulusal birliği çok iyi formüle edebildi. Şimdi bir de bu seçimlerde, özellikle Amerikan seçimlerinde beni en çok şaşırtan hep şuydu. Yani bizim Türkiye'de bu hamaset çok yapılır ama çok iyi hayata geçirildiğini sanmıyorum. Ama burada hep bir şey vardır. Bir politikacılar, her taraftan politikacılar, işte ulusal birliğin bir altı çizilir.
Hı hı.
Ulusal birliğimiz.
Bunu Obama çok büyük bir başarıyla yaptı. Yanı başında Biden'ın olması ise, şimdi Biden ne demek? Biden beyaz işçi sınıfı demek. İrlandalı, beyaz işçi, dindar, dini bütün diyelim, dini bütün işçi sınıfı demek.
Hı hı.
Obama gibi bir insanın yanına Biden gibi bir, yani mükemmel bir formüldü bu. Ulusal birliğin son hamlesi gibi oldu.
Hı hı.
Trump şey demek, yok böyle bir <laughs> ulusal birlik falan yok. Trump bir de açıkça söylüyor, hiç ulusal birlikte yani bizimkiler ve sizinkiler diye konuşuyor. Yani ben ilk defa görüyorum bir Amerikan başkanının bizimkiler ve sizinkiler diye konuştuğunu. Yani buna hani ağzına bir parmak bal bile sürmüyor, çalmıyor bunun için.
Evet.
Tamamen bizimkiler diyor ve bizimkilerin de kim olduğu çok açık.
Evet. Peki yani bu aslında sisteme karşı bir meydan okuma mıydı yoksa sistemin ürettiği bir şey miydi Trump?
Tabii ki sistemin ürettiği bir şey. Tabii ki sistemin ürettiği bir şey bu.
Hı hı.
Yani sistem zaten hani kendi çukurunu, kendi kuyusunu kazan bir sistem bu. Şimdi <laughs> o kadar garip ki mesela Trump şey diyor, işte Çin'le işbirliği yapmayacağız, Çin bizim işlerimizi çalıyor diyor. İnsanlar da evet benim işim nereye gitti? Çin'e gitti diyorlar ve böyle bir Çin karşıtlığını <laughs> hemen bir şoven bir Amerikancılığa dönüştürebiliyor. Ya da işte ordudaki erat çok canı sıkkın çünkü sürekli bir hiç bitmeyen savaşlarda dolaşıp duruyorlar. Trump ne diyor? Ordumuzu geri çekeceğiz diyor. Ha, ama ne oluyor?
Hı hı.
Ama ne oluyor? Ne Çin'deki ucuz işçilik bitebiliyor, ne de yapılan savaşlar bitebiliyor. Bunlar sürüyor. Ama geriye ne kalıyor? Eleğin üstünde kalan o şoven milliyetçilik duygusu.
Hı hı.
Trump bunu çok iyi harekete geçirebildi. Çok başarılı.
Peki yani onu üreten sistem, buna istersen mainstream mi diyelim, hani müesses nizam pişman oldu mu sonuçta?
Anam diyor. Evet.
Yani bu ya bu kadar da ileri gitmesini beklemiyorduk. Bu artık sisteme zarar verecek noktaya geldi gibi bir nokta oldu mu?
Ben bu söylediğini 4 yıldır Cumhuriyetçilerden çok bekledim.
Hı.
Cumhuriyetçilerin bunu dile getirmesini çok bekledim. Şimdi şöyle şeyler oldu, yani bunları söylemekte fayda var. Hani unutmadan senin esas sorduğun soruyu. Çok çok önemli cumhuriyetçi gruplar var. Demin Arizona'daki McCain'cilerden bahsettik. Örneğin çok büyük, çok varlıklı ve kuvvetli hukuk firmaları var. Bu hukuk firmaları, bir tanesinin soyadı Ginsburg mesela Texas'ta. Bunlar Trump'ın açacağı herhangi bir davaya karşı Biden'dan yana tavır almak üzere harekete geçmiş durumda. Ben bu türden hukuk firmalarının böylesine hazırlıklı olduğunu yeni fark ettim. Bilmiyordum böyle hazırlıklı olduklarını.
Hı.
Şimdi bunlar o kesimler. İşte biliyorsun bir Lincoln Project projesi vardı. O proje işte bu iş fazlaya gitti projesi Cumhuriyetçilerden gelen.
Hı hı.
Bu türden Yani böyle bir kesim var. Yani biz hani işin ucunu kaçırdık.
Hı hı. Hı hı.
Kesim var. Ama <laughs> yani söz konusu halk kesimleri olduğu zaman duyduklarım ve gördüklerim bana yani ok yaydan çıktı gibi geliyor. Umarım yanılıyorum.
Bu evet, bu önemli dediğin. Şimdi o zaman yani Trump gitti gibi diyoruz ama Trumpizm diye bir şey var değil mi?
Evet.
Yani bu böyle bir ideoloji neredeyse oluştu. Bu bir defa nasıl tanımlanabilir? Yani böyle bir ideoloji ya da bilmiyorum pratikte uygulamaya konmuş bir politikalar bütünü paketi ise bu. Bu nedir ve nasıl bertaraf edilebilir sonra konuşalım.
Sonra.
Yani önce bir ne olduğunu tarif edelim de sonra nasıl bununla Biden baş edebilecek mi ona gelelim.
Sonunu söyleyeyim. Bununla Biden'ın baş etme şansı pek fazla yok açıkçası. Çok ciddi politikalar üretebilmesi lazım. O politikaları üretebilecek durumda olduğundan çok emin değilim. Onun bir örneğini de vereceğim.
Hı hı.
Şimdi Trumpizm nedir? Açıkçası yani biraz basitleştirmiş olacağım ama ben Trumpizmi herhangi bir sağ popülizmden çok farklı bir şey olarak göremiyorum.
Hı hı.
İki dirhem bizim çocuklar, üç dirhem din. O din de nereden geliyor o da belli değil. Yani Trumpizm'de öyle bir şey var. Yani bu dindarların ya eline İncil alıp da o sizin İncil'iniz mi diye soran gazeteci, İncil işte diyen bir başkanı dindarlar destekliyorlar burada şey diye, İsa'nın yolladığı insandır bu diye. Yani o ilişkiyi çalışmak gerekiyor. Hala da tam anlamadık onu nasıl <laughs> yani bu nasıl bir arada durabildiklerini.
Hı. Irkçılık tabii.
Ve tabii ki ırkçılık. Yani bildiğimiz herhangi bir sağ popülizmden çok farklı bir şey, bir durum değil bu.
Hı.
Onun için hani şöyle bir özel bir yanı var falan diyemiyorum gerçekten sana.
Medya karşıtlığından kadın hareketi karşıtlığına kadar değil mi?
Yani bir yandan en önemlisi şu, bir yandan hukukun bütün imkanlarını kendi için enstrümentalize ederken öte yandan da hani demokrasinin koruyucu bariyerler olan hukuku ise reddetme, göz ardı etme hali.
Hı.
Yani o anlamda çok tipik ırkçılık, kadın düşmanlığı, demin senin dediğin gibi gayet tipik bir sağ popülizm bu. Yani bu her zaman kitlelerde cevap buluyor. Kitleler öfkeli oldukları zaman, kitleler işsiz oldukları zaman, kitleler kendi ayrıcalıklarını kaybettikleri zaman ister istemez bu yankı buluyor. Şu anda da bulmuş durumda zaten. Şimdi bunu
Evet, peki niye Biden bunu şey yapamaz diyorsun, baş etmesi çok zor diyorsun? Çünkü bir konuşma yaptı ve aslında biraz önce Obama'da bahsettiğin hasletlere sahip olduğunu, yani herkesin başkanı olacağını, bu gerginliği düşürmek gerektiğini söyledi ki aslında değil mi, aklı selimin söylemesi gereken ilk cümleler bunlardı herhalde.
Tabii bu ya o kadar tipik bir başkanlık konuşması ki o. Yani zamanında iki lafı bir araya getiremeyen Bush bile o tür konuşmalar yapabilmişti.
Evet.
Yani bu çünkü o bir zorunluluktur o konuşmayı yapabilmek zaten.
Hı hı.
Şimdi burada çok ciddi ekonomik ve sosyal politikalar geliştirebilmek zorunda Biden. Bunu yapmak için özellikle bu yeşil yani çevreci politikaları geliştirebilmek için arkasında çok önemli güçler var. Gerek Sanders olsun, gerek Alexandria Cortez olsun, çok önemli güçler var. Şimdi bunları hayata geçirebilecek, ha bu arada bir şey daha söyleyecektim, unuttum onu. Bir dakika şunu not alayım da. Bunu hayata geçirebilecek bir kongresi ve bir senatosu olmayacak Biden'ın. Yani senato çok açık bir şekilde, onu da hemen söyleyeyim, yine laf çok karıştırıyoruz ama bir üzücü yanda yani sistemin ya bir dakika biz bu işi biraz aşırıya kaçırdık diyemeyeceğini şurada da gördük.
Hı.
Bir sürü işte eskiden orta yolcu gibi görünen senatör, cumhuriyetçi senatör, Trump'ın harekete geçirdiği kitleler sayesinde yeniden seçildiler.
Hı.
Bu çok önemli. Bu çok şaşırtıcı ve çok önemli. Yoksa karşılarında çok sağlam unsurlar olduğu halde böyle oldu. Bir. İkincisi senato hala daha Cumhuriyetçilerin elinde. O zaman Biden'ın herhangi bir büyük reform yapabilme şansı çok zor.
Hı.
Üçüncüsü çok daha önemli. Ben buradan da belki Cumhuriyetçi Partiler Trump'tan vazgeçerler diyordum. Özellikle demin bahsettiğimiz dindar, dini bütün grupların ve Cumhuriyetçi senatörlerin en çok istediği mahkemelerin yeniden kontrol altına alınabilmesiydi.
Hı.
Trump bunu sağladı. Şimdi Trump bunu sağladıktan sonra artık Trump sakilliğinden vazgeçebilirlerdi gibi geliyordu bana. Ama dediğim gibi <laughs> seçilebilmelerini de yine Trump sağladığı için pek vazgeçmeye niyetleri yok. Ha şimdi o zaman şöyle bir şey ortaya çıkıyor. Böyle bir senato, bu arada kongrede de Temsilciler Meclisi'nde de birazcık oy kaybetti demokratlar. Ve böyle bir Temsilciler Meclisi ile Biden'ın çok büyük değişiklikler yapabilmesi çok zor.
Hı hı.
O çok büyük değişiklikleri yapamadığı zaman bu öfkeli ve hoşnutsuz kitleyi, sürekli hoşnutsuz demek için buraya bakıyorum, çok özür dilerim, frustration'ı tam <laughs> ifade edebilmek istiyorum. Böylesine hoşnutsuz bir kitleyi memnun edecek ne yapabilir ben açıkçası kestiremiyorum. Yani bak mesela şöyle bir şey vardı. Bunu daha önce konuştuk mu bilmiyorum.
Obama döneminde bu madenlerin, özellikle Virginia'daki madenlerin kapanacağı belliydi. Yani dünya piyasası açısından belli, enerji pazarının nereye gittiğinden belli. Bu madenler kapanacaktı. Şimdi Obama'da şöyle bir şey, Obama Biden şöyle bir paket hazırladılar. Madenler kapatılacak.
Hı hı.
Madenciler için bir eğitim programı yapılacak. İşte onlar yeni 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 enerjiler için ya da yeni sistemler için eğitilecekler. Ücretli bir şekilde eğitilecekler. Ve birkaç sene içinde işte o bölgenin ekonomisi başka başka bir yöne evrilecek. Böyle bir plan vardı. Şimdi Trump gelirken daha seçim döneminde dedi ki Obama kapatmaya çalışıyor sizin madenlerinizi dedi.
Hı hı.
Ben bu programı ortadan kaldıracağım dedi. Ve yaşasın diye bütün madenciler destek verdiler. Ne oldu? Madenler zaten kapatıldı. Ama o eğitim programları, o ücretli eğitim programları da ortadan kalktı.
Hı.
Şimdi bu programları yeniden gündeme getirebilir mi Biden? Yeniden böyle bir koalisyon oluşturabilir mi Senato'da ve Temsilciler Meclisi'nde? Bunu göreceğiz. Bu kadar polarize olmuş bir ülkede, zaten bu polarizasyon geliyordu, geliyorum diyordu. Bu kadar polarize olmuş bir ülkede o türden işbirlikleri ve koalisyonlar oluşturulabilir mi? Bundan henüz daha çok emin değilim.
Bunu göreceğiz. Peki Trump kalıcı mı siyasette sence? Yani bu yoksa hani tamam ya ben de artık işime döneyim der mi?
Ya Trump'ın kalıcı olma şansı çok yok. Yani işin hukuki yanını bilmiyorum. Açıkçası konuşmadan önce bir şunu bir okuyayım dedim ama çok dikkatli okuyamadım açıkçası. Yani Trump hakkında zaten açılmış olan yığınla dava var.
Hı hı.
Zaten çok büyük borçları var. Zaten bu Deutsche Bank falan işte ondan mesafe almak istiyor. Ayyuka çıktı çünkü oradaki yolsuzluklar.
Bir yargılama süreci olur mu yani?
Şimdi şöyle bir yargılama süreci zaten hani siyasi yargılama olmasa bile sivil yargılama sürecinden geçecek. Yani bu kaçınılmaz, bu eli kulağında.
Hı hı.
Şimdi burada yine işte Obama'nın yaptığı çok negatif şeylerden bir tanesi de buydu. Obama Amerika'da böyle bir gelenek yok diye Dick Cheney'i yargılamamıştı. Ya, Dick Cheney'in yargılanmasının önüne geçmişti bizzat. Yani biz böyle bir şey yapmayacağız diye. Şimdi <laughs> Trump için de aynı <laughs> ilke geçerli olur mu? Bundan çok emin değilim.
Anladım.
Ama Trump'ın zaten yani şirketlerine ve finans yolsuzlukları için davalar devam ediyor.
Peki
Siyasi dava haline gelir mi bunu bilemiyorum.
son 5 dakikamız kaldı. Türkiye'ye mecburen girmek zorundayız.
Ha.
Bütün bu Beyaz Saray'daki değişim Türkiye'yi nasıl değiştirecek, etkileyecek mi? İki görüş var. Bir, ya orada kim oturursa otursun Amerika'nın temel çıkarları vardır. Ve Türkiye açısından pozisyon çok değişmez bir görüş. İkinci görüşte yok, ne de olsa Trump'la Biden arasında ciddi bir fark var. En azından insan hakları, basın özgürlüğü vesaire konularında Erdoğan için daha zor bir dönem başlayacak. Ne dersin?
Bence şöyle düşünüyorum ben. Yani Biden'la birlikte yönümüzün nerede olduğunu bileceğiz. Bunlardan hangisi? Yani Trump'la birlikte hiçbir şey bilmek mümkün değildi.
Hı hı.
Çok fevri kararlar veriyordu. Şu doğru, ilk dediğin doğrudur. Yani Amerikan dış politikası için Türkiye'nin yeri bellidir. O yerde işte beyzbol sopası göstermekle kafasını okşamak arasında giden gelen bir yerde. Burada Trump ya da Biden değişmez.
Hı hı.
Ama hiç değilse Biden'la neyin ne olduğunu net bir şekilde bir politika olacak ve o politikayla yani ben açıkçası şöyle söyleyeyim. Türkiye'deki Erdoğan idaresi olarak ben hani Trump'ın belirsizliği, nerede ne zaman ne olacağını bilememe haline Biden'ın belki daha husumetli ama ne olduğu belli olan politikasına tercih ederdim. Yani dış politikada hani ne olduğunu bildiğin bir parti dersin kendine.
Doğru. Peki bütün bu Halkbank dosyası, Erdoğan'ın kişisel hesapları vesaire orada çok dönüyor mu bu konular? Gelecek midir gündeme?
Bu konular çok dönmüyor. Yani ben mesela Türkiye'li olduğum için izliyorum. Bu konular çok dönmüyor ama evet şunu seziyoruz. Yani Halkbank meselesini yeniden gündeme getirmek isteyebilir Biden. Eğer Erdoğan'a ya sen biraz sesini kes demek istiyorsa, ki bunu istiyor sanırız.
Hı hı.
Yani o öyle görünüyor.
Hı hı.
Yani bölgede herhangi birinin bölgesel liderliğe soyunması Amerikan dış politikasının istemediği bir şey.
Hı hı.
Dolayısıyla hani bir beyzbol, yani kenarda duran beyzbol sopası gibi onu o şekilde tutacaklardır. Yani sonuca ermez o ama bir kenarda durur gibi geliyor.
Kumru Toktamış. Çok çok teşekkür ederiz. Gerçekten önemli gözlemler. Bakalım tarih, hayat doğrulayacak mı konuştuklarımızı? Heyecanla bekliyor olacağız.
Hepimiz hep beraber.
Ve bizi kör kuyularda yalnız bıraktı, Trump gitti dedi. Timur Selçuk'tan alıntıyla Kumru Toktamış. Dileriz o kör kuyulardan çıkmanın yollarını hep birlikte buluruz. Evet, son derece nefes nefese izlediğimiz bir Amerikan seçimlerinin değerlendirmesini yaptık New York'tan Kumru Toktamış'la. Bir başka Türkiye Nereye programında görüşmek, buluşmak üzere. Hoşça kalın.